Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bir önceki programımızda gene Hutbe-i Şamiye'den okuyorduk. Medeniyetin günahları iyiliklerinden fazla olduğu için iki büyük cihan harbi olduğunu ve insanları bu noktada bu savaşta dehşetli olaylar uyardığını ifade ettikten sonra üstadımız, medeniyetin günahları iyiliklerine galebe edip seyyiatı hasenatına, güzelliklerine racih gelmekle beşer iki harbi umumi ile iki dehşetli tokat yiyip o günahkar medeniyeti zir zeber edip öyle bir kustu ki yeryüzünü kanla bulaştırdı. İnşallah istikbaldeki İslamiyet'in kuvvetiyle medeniyetin mehasini, güzellikleri galebe edecek, galip gelecek, zemin yüzünü pisliklerden temizleyecek, sulh-ü ummi de temin edecek. Burada iki şeyi hatırlatalım. Hoca Efendi bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan arası konuşmaları var. Bunlardan arkadaşlar derlemişler. Prizma kitapları çıktı. doksan beşte baskısı yapılan birinci prizmada diyor ki evet, bizde bir çöküş başladı. on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu asırlar hep geriye gidiş. yirminci asırda artık dibe vuruş var bizim için. Ama <clears throat> önümüzdeki asır, yirmi birinci asırda diyor, yani doksan beşte basılan, ondan çok önce konuşulan, belki seksende yirmi birinci asrın ilk çeyreğinden sonra öyle bir ihtişam bekleniyor ki Osmanlı döneminde bile görülmemiş diyor. Bu tabii Kur'an'ın işaretlerinden Olabilir en başta o. Sonra da Kainat kitabını okumaktan, sosyal olayları, geçmişi, geleceği, tarihi değerlendirmekten <clears throat> de ileri gelebilir. Çünkü bizim elimizde iki büyük kitap var. Biri Kur'an-ı Kerim, biri Kainat kitabı. Bu arada ya tamam, neden acaba e, İslamiyet hak bir din? E, e, Muhammed Aleyhisselam'ın e, sözü de var. El hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Hak, hakikat, İslamiyet yücedir. El hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Onun üzerine çıkılamaz. O mağlup edilemez. E bu hakikat var. E neden acaba Müslümanlar bu hakikate uygun hareket edemediler de bu perişaniyetler meydana geldi? on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu, yirminci yani asır. Bu hususta bir e, hatıramı da hmm, anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş birde on iki Mart muhtırası verilince bizler öğrenciyiz o zaman, arkadaşlarla Karşıyaka'da bir evde, yani talebelerin, bizim gibi arkadaşların kaldığı bir evde kitap okuyorduk. Risale-i Nur mütalaa ediyorduk, müzakere ediyorduk. Birileri şikayet etti anlaşılan, baskın oldu. Yani yatsı namazından sonra polisler geldi, bizleri hepimizi topladılar, götürdüler. Sonra öbür gün tutuklandık. Beş ay hapiste kaldık. Mahkumlar daha çok Hürriyet gazetesi alıyorlar, okuyorlar. Biz de göz atıyoruz, bakıyoruz. Hürriyet'te bir roman tefrika ediliyor o zaman. Ali ile Nino romanın ismi.
Azeri dilinde yazılmış, Almanca'ya çevrilmiş, Almanya, Almancadan Türkçe'ye tercüme edilmiş, güzel bir Türkçe ile yapılmış, hakikaten sürükleyici bir roman. bin sekiz yüz seksenden bin dokuz yüz yirmi beşe kadar olan bir dönemi içine alıyor. Tarihi bir roman. Ee, Kurban Said'in yazdığı Ali ve Nino. Daha sonra ben bunu e, asli yani şeyde Azeri baskılarında buldum. O dilde yazılmış olan da var elimde. Ee, ama o zaman e, hakikaten akıcı bir Türkçe ile tercüme edilmişti. Daha sonra bunun e, Bakü'de filmi falan da çevrildi. Şimdi orada dikkat çeken bir soru var. Ali, Kurban Ali Azeri bir genç, Nino Gürcü bir kız. Rus mektebinde okuyorlar arkadaşlar. Sonra evlenmek istiyorlar. Romanda anlatılan bu. Kurban Ali diyor ki Nino sen e, Müslüman olman lazım. O da diyor niye Ali? E çünkü Müslümanlık son din, en mükemmel din. O da diyor da tamam, madem en mükemmel din, neden Müslümanlar geri kaldı? Neden Müslümanlar perişan, mağlup vaziyette? En mükemmel son dinin temsilcileri, mensupları böyle mi olması lazım Ali diyor. Ve maalesef bunun cevabı yok. Orada bir kafalara şüphe atılıyor. Halbuki bu bin dokuz yüz yirmi beşte basılmış ilk baskısı. E, halbuki bin dokuz yüz on dokuzda Üstad'ın Hakikat Çekirdekleri üzerine yazdığı Hakikat Çiçekleri adına Çekirdekler Çiçekleri diyor, lemaat var. Sözlerin sonuna ilave edilmiş bu. Lemaat'ta bin dokuz yüz on dokuzda bu soru sorulmuş ki on dokuzdan önce de sorulmuş olabilir. Çünkü on dokuzda basılmış. El hakku yalu bizzat hem akıbet murattır diye bir başlık ayırmış burada Üstad.
Ey arkadaş, bir zaman bir sail, bir soru soran dedi, madem el hakku yalu haktır. Yani bu hadis-i şerif Buhari'de olan sağlam bir hadis. El hakku yalu, hak yücedir, hiçbir şey onu mağlup edemez. Madem bu hadistir, sahih hadis haktır. Öyleyse neden kafir Müslüme kuvvet hakka galiptir diye bin dokuz yüz on dokuzda sorulmuş. Üstad diyor ki, dedim dört noktaya bak, bu müşkül de hallolur. Birinci nokta şudur. Her hakkın her vesilesi hak olması lazım değildir. Öyle de her batılın her vesilesi batıl olması yine lazım değildir. Yani diyelim bir hak dava var. Bu hak davanın gerçekleşmesi, ayakta durması için vesilelere ihtiyacı var. Hak davanın vesilelerinin de hak olması lazım. Hak vesileler olması lazım. Hak vesileler nedir? Çalışmaktır, gayret göstermektir, disipline olmaktır. Ne kadar güzel vesileler varsa onlar olmalı ki o hak dava ayakta dursun. Devam etsin yani. Ama her zaman için hak davanın vesileleri hak olmayabiliyor. Yani onun temsilcileri maalesef batıl vesileler içinde bulunabiliyorlar. Onlara yakışanı hak davanın mensubu olmanın gereğini yerine getirmiyorlar. Adaletli olmaları lazım, adaletsiz davranıyorlar. Hakka hukuka riayet etmeyebiliyorlar. Aynen bugün güya İslam'ı temsil edenlerin eline güç geçmiş, devletin başındalar öyle diyelim. E yapılan şeylere bakıyorsunuz. Hak yok, adalet yok, rüşvet almış gidiyor. E ne oldu o zaman ya? Evet. Şimdi her batılında, her vesilesinin batıl olması lazım değil. Kendi anlayış olarak batıl, yanlış bir anlayış, bir e, düşünce olabilir. Bir inanç da olabilir. Ama hak vesileler üzerinde duruyorsa o devam eder. Ve neticede hak vesileler batıl vesilelere galip gelir. Eğer Müslümanlar batıl vesile içindeyse mağlup olmuş olur. Yani burada mağlup olan İslamiyet değil, hak vesileler içinde olmayan mensuplarıdır. Yani. Ama dikkat edersek gene aslında hak galiptir. Hak vesileler galiptir.
Dolayısıyla gene galip gelen haktır yani. Onun için diyor ki her hakkın her vesilesi hak olması lazım değildir. Öyle de her batılın her vesilesi batıl olması yine lazım değildir. Neticesi şu çıkar: hak olan bir vesile batıl vesileye galiptir. Dolayısıyla bir hak bir batıla mağluptur. Muvakkaten bilvasıta olmuştur. Bilvasıta, vesileyle, vasıtayla olmuştur. Yoksa bizzat hem daima değildir. Yani kim var ki İslamiyet'ten daha üstün, daha doğru, daha hakiki bir şey ortaya koyabilsin? Onu mağlup edecek bir fikir yok yani. Lakin akıbetül akıbe her dem yine hakkındır. Ama kuvvetin bir hakkı var, bir sırrı hilkati var. Yani birisi hak vesileleri elde etmiş, bir kuvvet elde etmişse bunu geçersiz kılmıyor Cenab-ı Hak yani. Kuvvetin bir hakkı var, bir sırrı hilkati var. Yani yaratılışın bir sırrı var. E, hak e, vasıta vesileyle giden o gücü elinde tutuyorsa e, galip gelecek o ya. Evet, birincisi bu. O zaman Müslümana düşen nedir? Vesile ve vasıtasında hak yapması lazım. Adaletli, dürüst, hak yemez, hukuk tanır olması lazım. İkinci nokta şudur. Her Müslümin her vasfı Müslim olmak vacipken haricinin her dem vaki sabit değildir. Yani birinci mesele vasıtalar ve vesileler de, bu ise vasıflar meselesi. Yani Müslümanın vasıflarının bizzat iyi vasıflar olması lazım. Hak vasıflar olması lazım. Öyle de her kafirin her vasfı kafir olmak, küfründen neşet etmek yine lazım değildir. Her fasıkın, her günahkar insanın her vasfı fasık olmak, fıskından, günahkarlığından neşet etmiş, neşet etmek öyle de her dem sabit değildir. Şimdi İşaratül İcaz bin dokuz yüz on üçler, on dörtlerde yazılmış yani. Orada bunun sebebini söylüyor. Yani her kafirin niye her vasfı kafir değildir? Niye kafir olmayan, kafir olan insanlarda da güzel vasıflar bulunabilir? Yani biraz açacak olursak orada anlatılan şu. İlk insan, ilk peygamber. yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. Peygamberler altı iman esası ibadet e, konularını getirmekle beraber ahlaki güzellikleri, iyi vasıfları da getirmişler, anlatmışlar insanlara yani.
Zamanla insanlar Allah'ı unutsa, puta tapsa, yanlış yollara sapsa ama gelenek, görenek, kültür halinde gene peygamberlerin getirdiği o güzellikler, o vasıflar eğitimle insanlara veriliyorsa bakıyorsun Allah Allah, adam Müslüman değil, Müslümanlığın bütün güzellikleri var üzerinde. Onun için burada da onu söylüyor. İkinci nokta şudur: her Müslümin her vasfı Müslüm olmak vacipken haricen her dem vaki sabit değildir. Öyle de her kafirin her vasfı kafir olmak küfründen neşet etmek yine lazım değildir. Hatta her fasık günahkarın bile her vasfı fasık olmak fıskından neşet etmek öyle de her dem sabit değildir. Demek bir kafirin Müslim olan bir vasfı Müslim'deki, Müslümandaki la meşru vasfına galip olur. Bilvasıta o kafir dahi ona galiptir. Vasfından dolayı. Hem dünyada hayatın hakkı şamil ve am umumidir. O rahmeti ammenin bir cilve-i manidar, onun bir sırrı hikmeti var, küfür mani değildir. Adam kafir bile olsak ama güzel vasıflar varsa, ondan eğitilmişse efendim, onun mükafatını mutlaka görür. Onun, onun vesilesiyle karşısında kim varsa ona galip gelir yani. Bu da e, bir gerçek. İkinci nokta bu. Üçüncü nokta şudur. Zat-ı Zülcelal'in iki vasfı kemalden iki şer'i tecelli. Allah-u Teala'nın iki vasfından iki çeşit şeriat var. Vasfı iradeden gelen meşiyetle takdirdir. O da şer'i tekvini. Yani bir irade sıfatından gelen tekvini şeriatı var Cenab-ı Hakk'ın. Bir de kelam sıfatından gelen meşhur dini hükümleri içine alan şeriatı İslamiye, şeriatı meşhure var. Bunları birbirine karıştırmamak lazım yani. İrade vasfından gelen şeriat dediğimiz kanunlar aslında fizikte, kimyada, biyolojide, astronomide vesairede geçen, geçerli olan ve bugün teknolojiyi meydana getiren kanunlardır. Ha. Şimdi diyor ki teşrii evamire karşı, Allah'ın koyduğu dini kanunlara karşı nasıl itaat, isyan olur? Yani onu kabullenen, o kanunlara uygun ubudiyetinde, diğer şeylerinde Allah'ın emirlerini yerine getirenler olur.
Öyle de tekvini evamire ait itaat ve isyan olur. Yani Allah'ın koyduğu fizikte, kimyada geçerli, teknolojide geçerli kanunlara da uyan olur, uymayan olur. Birincisi, yani dini kanunlara uymak galiben çoğu kere dar-ı uhrada görür mücazatı sevabı. Yani ahirette, dünyada da faydası vardır elbette. İkincisi aleba, yani diğer teknik, teknolojik konularında Allah'ın koyduğu kanunlara uyanlar dar dünyada çeker mükafat ve ikabı. Yani mükafatı nedir? Dünya hayatı güzelleşir. Teknik, teknoloji el, elindedir. Hayatı rahatlatır. Uçak yapar. Çok gelişmiş cihazlar, aletler yapar. Hayatı güzelleştirir. E sen yapmıyorsan sen de cahillik cehenneminde kalırsın. Geri kalırsın. İlerleyemezsin maddeten. E dünyada ezilirsin yani. Evet. Nasıl sabrın mükafatı zaferdir? Sabreden zafere ulaşır. Ataletin, tembelliğin cezası, mücazatı da sefalettir. Sefil bir hayat yaşamaktır. Öyle de sayin, çalışmanın sevabı olur servet. Sebatta da galebedir mükafat. Sebat eden, men sebete nebete. Yani bir tohum sebat ederse, bir yerde durursa nebat olur. E oradan oraya tohumu gezdirirseniz sebat etmezse o çürür gider. Zehirin ikabı bir maraz. Zehir içersen hastalık, ölüm olur. Panzehirin sevabı bir sıhhattir. Bunlar da dünyada maddi geçerli şeyler. Allah'ın koyduğu kanunlara göre. Bazen de iki şeriat evamiri, yani dini e, hükümlerle e, tekvini hükümler, kanunların bir şeyde beraber müştemidir. Her birine bir cihet. Demek tekvini emre, maddi kanunlara itaat ki bir haktır. İtaat galip olur. O emrin isyanındaki bir tavrı batıldır. Batıl davalı bir adam bile olsa Allah'ın o koyduğu kanunları geliştiriyor. Onlar üzerinde çalışıyor. O kanunlardan istifade ediyor ise e, bundan galip olur, güç kazanır, imkan kazanır, maddi imkanlarla e, senin üzerine çıkar. Böylece de bir batıla vesile olmuş olursa bir hak, Yani batıl bir davanın insanı bunu elde etmişse, bu gücü diyelim, vaktaki galip olsa bir batılaki olmuş, o da bir vesile hak. Hak davanın insanları o batıl anlayış içinde kalmış, teknikle meşgul olmamış, teknolojiyle meşgul olmamış, geri kalmış. Bilvasıta netice bir hakkın bir batıla mağluptur fakat bizzat değildir. Demek el hakku yalu, hak yücedir, ulvidir, hiçbir şey onu mağlup edemez e, demek bizzat demektir. Bizzat İslam'ı, hakkı kimse mağlup edemez. Hem akıbet murattır, kaydı haysiyet maksuttur. Dört nokta demişti. Üç tanesini saydı. Dördüncü nokta şudur. Bir hak bil kuvve kalmış yahut kuvvetsiz kalmış. Ya mahluttur, içine başka şeyler hem mahşuş. Yani geçerli paranın içerisine kalpazanlar kalp para karıştırmış mesela. Bu durumlarda yani bir hak bil kuvve potansiyel halinde kalmış, gelişmesi lazım veyahut kuvvetsiz kalmış veyahut mahluttur. O hak davanın içine birileri bir şeyler karıştırmış. Ona da bir inkişaf ya bir taze kuvvet vermek lazım gelmiştir. Mühezzef ve müzehhep yapmak için o hakkı temizlemek, tertemiz hale getirmek, esas külçeyi ortaya çıkarmak için muvakkaten batıl ona musallat olur. Ta ki sebiki hak, hak külçesi ne miktar lüzum vardır. Bu da enteresan bir şey. Burada birçok noktalar var. Yani Cenab-ı Hak yani bir yerde bir potansiyel İslami bir şuur var, bir hak dava var ama potansiyel halde gelişmesi lazım. Gelişmesi için onu geliştirecek şeyler gerekiyor. Mesela ne oluyor? Serçenin e, uçma kabiliyetini efendim bazı ona musallat edilen şeyler geliştiriyor. Yani işte kartaldır, şahindir vesaire. Veya hani bir zaman bu aslanlar, şunlar, bunlar, bu ceylanların şey yapıyor, derileri e, şey, yiyorlar bunları diye bunları yok edince bu sefer onların peşine düşen yok, onları koşturan yok. Hımbıl hale geliyorlar. E, güzel deriler çıkmıyor artık.
Demek ki onlara musallat etmekle onların değeri, derilerinin değeri artıyor en azından yani. Böyle batılın musallat edilmesiyle de öbür tarafta bir güzelleşmeye de vesile oluyorlar. Bir yanlıştan kurtulma da söz konusu. Bir kabiliyetin gelişmesi de e, atmaca kuşu serçe e, gelişmesine, hızlı uçmasına vesile olduğu gibi buna da vesile olabiliyor. Onun için batıl musallat edilmiş oluyor. Evet, bu e, dördüncü nokta üzerine biraz daha aslında e, durmamız gerekiyor.